Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü bir soru bir cevap videosuyla karşınızdayım. Ee, biraz rahatsızım, sesim kötü. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. yirmi Eylül'de canlı derslere başlıyoruz. Yani pazartesi günü canlı derslere başlıyoruz. En kısa sürede canlı dersteki P D F notlarını Telegram grubundan paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bugün güzel bir soruyla karşınızdayım. Yaş problemleri sorusu çözeceğiz. Yaş problemleriyle alakalı da soruyu isterseniz okuyarak başlayalım. Ne demiş soruda? Bak dikkatle izle. Ee, tabletle alakalı bir sıkıntı var. Hemen onu gideriyorum o sıkıntıyı. Bakalım. Evet, şu an oldu gibi. İki kardeşin yaşlarıyla alakalı şunlar bilinmektedir demiş. Yaşları oranı dört bölü on birmiş. Şimdi dört bölü on bir gibi bir oran söz konusuysa şöyle bir şey diyebilirsin. Bak dikkatle izle. dört x'e on bir x desek yaşlarına yanlış olmaz. Yine bak x'ler sadeleşince dört bölü on biri elde edersin. O zaman biz küçük kardeş ve büyük kardeş olmak üzere çocukları K B ile gösterelim, olur mu? Birisinin yaşı dört x, diğerinin yaşı on bir x. Çok güzel. Şimdi ne diyor bize? Küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde yaşları toplamı yüz on altı olacakmış. Arkadaşlar küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde, yani yaşı on bir x olduğunda, ki on bir x olması için yedi x artması gerekiyor. Demek ki bu arkadaş da yedi x artacak. Yani on bir x de yedi x artarak on sekiz x olacak. Yani küçük çocuk, küçük kardeş büyük kardeşin yaşına geldiğinde on bir x olduğunda yedi x sene geçti. Hemen bak bunu da artı yedi x şeklinde gösterelim. O zaman büyük çocuk da yedi x artacaktır diyoruz. Yaşları toplamı ne olacakmış? Ne demiş bize burada? yüz on altı olacak demiş. O zaman son durumda yaşları toplamının yüz on altı olduğunu söylemiş bize. Hemen yazıyorum. Buradan yirmi dokuz x eşittir yüz on altı. Sadeleştirirsek ne çıkar? dört çıkar muhtemelen değil mi? dört kere dokuz otuz altı, yüz on altı, tamam. X'i buradan dört olarak çekip bulduk. O zaman yaşlar hakkında şunu söyleyebilirsin bak. Küçük kardeş dört x yaşındaydı. dört çarpı dörtten on altı yaşında diyebiliriz. Büyük kardeş on bir x yaşındaydı. dört çarpı on birden kırk dört yaşında diyebilirsin.
Şimdi burada sen yaşları hakkında, yani şu anki yaşları hakkında fikir sahibi olmuş oldun. Bize ne sorulmuş bu arada? Büyük kardeşin doğum yılı bin dokuz yüz altmış ikiymiş. Şimdi büyük kardeşin doğum yılı bin dokuz yüz altmış iki ise diğer kardeşin doğum yılını bulmak da bize çok zorluk çıkartmaz. Neden? Dikkatli dinle bak bunu. Şimdi doğum yılı büyük kardeşin bin dokuz yüz altmış iki, isterseniz direkt şuraya yeşille yazayım ben. Doğum yılı büyük kardeşin bin dokuz yüz altmış iki. Şimdi şöyle bir şey düşünmeniz gerekiyor burada. Yaşları arasında kırk dört ve on altı yaşına sahipler bunlar. Yaşları arasında yirmi sekiz sene fark var. Yani yirmi sekiz yaş farkı var. O zaman doğum tarihleri arasında da yirmi sekiz sene, yani yirmi sekiz yıl vardır diyebilirsin. Tabii ki de büyük kardeş bin dokuz yüz altmış iki yılında doğdu ya. İşte büyük kardeşin doğum yılını biliyorsun. Küçük kardeşin doğum yılına ulaşmak için yirmi sekiz mi eklemelisin? yirmi sekiz mi çıkartmalısın? Söyle bakalım, dinliyorum. yirmi sekiz eklemeliyiz hocam diyenler doğru söyledi. Çünkü şöyle düşün. Büyük kardeş daha erken doğmuştur. Küçük kardeş daha küçük yaşta daha geç doğar. O zaman büyük kardeş bin dokuz yüz altmış iki yılında doğduysa küçük kardeş yirmi sekiz sene sonra doğacak. Yani bin dokuz yüz doksan yılında doğacak değil mi? bin dokuz yüz altmış ikiye yirmi sekiz ekledim. Bu yirmi sekiz nereden geldi? Yaşlar arasındaki farktan geldi. E birisi kırk dört yaşında, birisi on altı yaşında. E aralarında yirmi sekiz yaş farkı var. O zaman doğum yılları arasında da yirmi sekiz yıl vardır. Büyük kardeşin doğum yılı bin dokuz yüz altmış iki ise küçük kardeşin doğum yılı yirmi sekiz sene sonra bin dokuz yüz doksandır. Bize ne sorulmuş? iki bin on altı yılında küçük kardeş kaç yaşında olur diye sorulmuş. Arkadaşlar siz mesela bir yıldaki yaşınızı hesaplamaya çalışıyorsunuz. Yıldan ne yaparsın? Doğum yılını çıkartırsın. iki bin on altıdaki yaşı bulmak için ben küçük kardeşin doğum tarihini çıkartmalıyım. Buradan da iki bin on altı yılında yirmi altı yaşında olduğunu bulmuş oldum. Güzel bir soru. Çok kolay bir soru. Sadece mantık yürütmek gerekiyor. Doğum tarihleriyle alakalı sorular son zamanlarda çok moda. Çok karşımıza çıkmaya başladı sınavlarda da. O nedenle bu tarz sorulara özellikle dikkat edin. Bol bol soru çözeceğiz zaten konu işledikten sonra da biz sene içerisinde canlı derslerde ama bu şekilde de parça parça biraz da olsa öğrenmeye başladık. Beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atabilirsiniz. Arkadaşlarınızı davet edelim. Pazartesi günü saat dokuzda canlı derslere başlıyoruz. Pazartesi günü de inşallah canlı derste görüşmek üzere. Ee, videoları izleyin. Soruları izleyin. Zaten orada e, oynatma listesi de oluşturacağım ben. Konu konu oynatma listesine girip oradan soruları mutlaka arada izleyeceksiniz. Güzel bir çalışma yapıyoruz. Sene sonunda büyük faydasını göreceğiz. İnşallah sene sonuna kadar hatasız, belasız, kazasız götürmeyi nasip eder Allah. Evet arkadaşlar, bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.